O günler, yurdumuzu kara kara bulutların kapladığı günler. Anadolu'da bir avuç vatan toprağında sıkıştırıldığımız güzel yurdumun düşmanlarca pay edildiği ve İstiklal Savaşı'nın o karanlık günleri. İnebolu o karanlık günlerde İstiklal Savaşı'nın, Anadolu'nun ümit ve mukaddes giriş kapısı olmuştu. Tek amaç gökyüzünde dalgalanan bayrağı indirmemek.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
İnebolu'ya devamlı gemiler geliyordu. Kimisi sözde tüccar gemisi, kimisi de yabancı bandıralıydı. Fakat hepsinin gelişlerinde cephe kapısı İnebolu'ya kavuşma sevinci vardı. Ve bu umut dolu gemilerde İstanbul yönetiminden kaçıp Ankara'ya, Mustafa Kemal'e gelen sivil subaylar, erler, erbaşlar ve sandıklar vardı. Bu sandıklarda Kocatepe'den, Sakarya'dan, topun namlusundan düşmana kan kusturacak gülleler geliyordu. Gemiler mukaddes emanetleri Karadeniz'in hırçın dalgalarına rağmen denk kayıklarıyla sahile çıkartıyor. Kayyum Ahmet Efendi'nin "Ey ahali, moloza cephane geldi" sesleriyle Müftü Hamdi Efendi'nin "Yalıya gidelim, cephaneleri getirelim" sesleri İneboluluların hutbesi olmuştu.
Bu mukaddes emanetler yiğit İnebolu halkı tarafından ak sakallıların, Halime çavuşların, Şerife bacıların sırtlarında, kanılarında Mustafa Kemal'e ulaştırılıyordu. Mustafa Kemal cephede silah arkadaşlarına gözüm Sakarya'da, Dumlupinar'da ama kulağım İnebolu'da diyordu. Tarih 8 Haziran 1921'i gösterdiğinde üç direkli bir martiko sabaha kadar yükünü boşaltmış, bir taraftan da Yeni Dünya ve Can isimli vapurlar 400 subay ile askeri eşyayı bu mukaddes beldeye, Yiğit İnebolu'ya boşaltmışlardı ki 9 Haziran 1921 Perşembe günü Ramazan Bayramı sabahı Kerempe önlerinde iki kara duman belirir. Bunlar Kılkış ve Panter adlı Yunan zırhlılarıdır. Kılkış ve onun mağrur yavrusu Panter zırhlısı İnebolu önlerinde durduklarında yar başındaki halk onları nefretle seyrediyordu. Panter zırhlısından filikayla sahile gelen bir heyet kaymakamlığa giderek şehri, cephaneleri ve kayıkların teslim edilmesini öngören bir mektubu verir. Alel acele haber Ankara'ya gönderilir. Beklenen cevap ise hemen gelmiştir. Mustafa Kemal her şartta şehrin müdafaa edilmesinin gerektiğini bildirir. Bu cevap Kılkış gemisine liman reisimiz tarafından adeta bir tokat gibi yüzlerine vurularak iletilir. Beklemedikleri bu cevap karşısında kırmızı ateş flamalarını çekerler. Şehir ağır bir bombardımana tutulmuştur. Duyulan sesler bayramın şenlik topları değil, zulmün sesleridir. İlk bombardımanda toplar hastane önüne, Osmanlı Bankası ardiyesine ve hükümet konağına düşer.
Ne kadar da ufalmış bedenin, gözyaşıma sığdın sen. Ah İnebolu.
Kel Seymen tepesine konuşlanan tek sahra topumuz imanla güllelerini savurur ve düşman gemilerini kaçırmayı başarır. Zafer yiğit İnebolu'nundur. Bu yiğitlik ödülsüz kalamazdı. Yarbaşı merdivenlerinde duran bu kayıkçıların haklı gururunu anlatan madalya, bu haklı gururu belgeleyen berat, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mükafatı olarak Aziz İnebolu halkı adına İnebolu Mavnacılar Loncası'na verilmiştir.
Tarih 25 Ağustos 1925. Ulu Önderimiz cesur İnebolu halkına teşekkür için İnebolu'ya teşrif eder ve gelirken bir hediye getirir beraberinde. Arkadaşlar, üzerinizdeki bu kıyafetinizi tamamlayan başınızdaki siperi şemsi serpuştur. Bu serpuşun adına şapka denir. Ulusumuz için büyük bir devrimdir bu söz. Türk tarihinde ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında çok büyük bir rol oynayan Aziz İnebolu ve Yiğit halkı, bu tarihin oynandığı sahnelerin zamana yenik düşmesinden dolayı büyük üzüntü duymaktaydılar. Yerel yöneticilerimizin girişimleri, başta Sayın Valimizin çabaları ve göz bebeğimiz olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerek maddi gerek manevi yardımlarıyla kaybolmak üzere olan bir tarih yeniden hayata döndürülmüş ve gelecek nesillere aktarılmıştır. İnebolu, tarihin yeniden canlandırılmasında emeği geçen herkese minnettardır.